Süveyş Kanalı, Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayan ve Mısır'ın Osmanlı idaresinde olduğu dönemde açılan bir kanaldır. Sina Yarımadası'nın batısında yer alan kanal, yüz doksan üç kilometre uzunluğunda ve en dar yeri ise altmış metre genişliğindedir. Kanal, Afrika çevresinde dolaşmaya gerek kalmadan Asya ile Avrupa arasında deniz taşımacılığı yapılmasını sağlar. Dünyanın en önemli su yolları arasında yer alır. Eski gemiciler ticarette çok uzun yol ve mesafe kat ettikleri için böyle bir kanal yapma gereksinimi ortaya çıkmıştır. Dünyada kapakları olmayan en uzun kanaldır. Diğer kanallarla karşılaştırıldığında kaza oranı hemen hemen sıfırdır. Gece ve gündüz geçiş yapılabilir. Güney Avrupa ülkeleri ile Basra Körfezi ülkeleri arasındaki deniz ticaretinin canlanması, Süveyş Kanalı'nın dünya ticaretindeki öneminin artmasına olanak sağlayacak bir durumda bulunmaktadır. Şimdi Süveyş Kanalı hakkında giriş bilgisinden sonra tarihine bakalım. Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlama düşüncesi ilk çağda Firavunlar dönemine kadar gitmektedir. Firavun ikinci Ramses zamanında açılan kanal sonradan kumla doldu ve kullanılamaz hale geldi. Firavunlar döneminde açılan kanalın ana güzergahı Romalılar ve İslam hakimiyeti döneminde de çeşitli tarihlerde tamir ettirilerek kullanıldı. Dört halife döneminde Halife Ömer'in emriyle Mısır valisi Amr bin Âs kanalı tamir ettirdi ve bu kanal sekizinci yüzyıla kadar kullanıldı. on altıncı yüzyılda Portekizliler Hint Okyanusu'na geçerek Baharat yolunu kontrol altına alması Osmanlı'nın doğudaki topraklarını tehdit etmeye başladı. Bu tehlike karşısında Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa ve Kaptan-ı Derya Kılıç Ali Paşa Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayacak bir kanal açma konusunda girişimde bulundu. Fakat bu girişimler çeşitli sebeplerden dolayı başarıya ulaşamadı. Napolyon Bonapart, bin yedi yüz doksan yedi yılında Mısır'ı işgal ettikten sonra Antik Mısırlılar tarafından açılan antik kanal yolunu bulmakla ilgilendi. Bunun için arkeolog, bilim insanı, haritacı ve mühendisten oluşan bir grubun Kuzey Mısır'ı taramaya başlamasıyla sonuçlandı. Burada bulunan tarihi yapılar, bulgular ve yok olmadan önce Kızıldeniz'den Nil Nehri'ne uzanan antik kanalın tasviri Description de l'Égypte adlı kitapta kaydedildi. Daha sonra bin sekiz yüz dört yılında Fransız İmparatoru olacak olan Napolyon, Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlamak için kuzeyden güneye uzanan bir kanalın inşasını düşündü. İnşaat görevi Fransız mühendis Lepere'ye verilmişti. Ancak Fransız mühendis hatalı bir ölçüm yaparak Kızıldeniz'in Akdeniz'den on metre daha yüksek olduğunu hesapladı. Su kaldıraçları kullanmayı düşündüler fakat maliyetin yüksek olacağı düşüncesiyle bundan vazgeçildi. Aslında Kızıldeniz ile Akdeniz arasında böyle bir yükseklik farkı yoktu. Fransız mühendis Lepere yanlış hesaplamıştı. En sonunda bin sekiz yüz elli dokuz yılında Süveyş Kanalı'nın inşası Osmanlı Devleti'nin Mısır valisi Said Paşa tarafından Fransa'nın Süveyş Kanalı şirketi aracılığıyla yapımına tekrar başlandı. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında da Mısır valisi İsmail Paşa zamanında tamamlandı. Süveyş Kanalı'nın açılışına karşı olan İngiltere, bin sekiz yüz seksen iki yılında Mısır'ı işgal ederek kanalın kontrolünü ele geçirdi. Mısır ise bin dokuz yüz on dört yılına kadar Osmanlı'ya olan bağlılığını sürdürdü. Osmanlı Devleti, Birinci Dünya Savaşı sırasında Süveyş Kanalı'nı geri alabilmek amacıyla birinci ve ikinci Kanal harekatlarını düzenledi. Fakat bu harekatlar başarısızlıkla sonuçlandı. bin dokuz yüz yirmi iki yılında bağımsızlığını kazanan Mısır monarşi ile yönetilirken, bin dokuz yüz elli altı yılında devrim ile cumhuriyet ilan edildi. Ardından Süveyş Kanalı yönetimini ele geçirdiler. Bu durum Fransa ve İngiltere'yi epey rahatsız etmişti. Süveyş Kanalı bin dokuz yüz altmış yedi yılında Arap-İsrail Savaşı esnasında sekiz yıl kullanılmaz halde kaldı. İlerleyen yıllarda derinleştirilip genişletildi. Ayrıca birkaç yeni kanal yolları açıldı. Günümüzde Süveyş Kanalı Mısır Devleti'nin kontrolündedir. Yakın dönemde gerçekleşen en uzun sürekli tıkanıklıklardan biri iki bin dört yılında yaşanmıştı. yüz kırk iki bin tondan fazla ham petrol yüklü Tropic Brilliance adlı gemi karaya oturmuştu. Kanal üç gün kapalı kalmıştı. Ekim iki bin on yedi yılında ise Japonya menşeili O O C L Japan isimli geminin yaşadığı teknik sorun nedeniyle Süveyş Kanalı gemi trafiği birkaç saatliğine durmuştu. iki bin yirmi bir yılının Mart ayında da kanaldan geçerken kontrolü kaybeden Ever Given isimli gemi, Süveyş Kanalı'ndaki deniz trafiğini tamamen durdurmuştur. Bu geminin kanal yolunda tıkalı kaldığı sürenin dünya ticaretine her gün on ile on beş milyar dolar aralığında zarar verdiği tahmin edilmekteydi. Kanal tıkanıklığının sonrasında tuvalet kağıdı gibi günlük yaşamda kullanılan ürünlerde kısa süreli kıtlık yaşanabileceği tahmin edildi. Çoğu çevrelerce kanalın tıkanması, Süveyş Kanalı'nın itibarını zedelerken, tarihi İpek Yolu gibi karasal ticaret yollarının tekrar etkinleşmesine sebep olabileceği düşünüldü. Ever Given isimli gemi yaklaşık bir hafta süren çalışmaların ardından sıkıştığı yerden çıkarıldı. Süveyş Kanalı'nın tıkandığı sürenin dünya ticaretine olan zararının yüz milyar doları bulduğu düşünülüyor. Kanalın işletici şirketi Süveyş Kanal Otoritesi, Mısır'ın krizden yaklaşık doksan beş milyon dolar zarar ettiğini açıkladı. Tazminat olarak sorumlu gemi şirketinden dokuz yüz on altı milyon dolar tazminat talep etti. Gemi ve malları uzlaşıya varılana kadar el konuldu.